Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere yapacağım işlem, haklarınızı kontrol edip, düzeltip, hiçbir sıkıntı yaşamadan normal bir şekilde yaşamanızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlem üzerinizdeki korkuları, zevali hakları hepsini yok edip hayatınızı normale çevirecektir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetimizi ettikten sonra gerekli olan işlemlerinizde yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem gençlerin genelde kız arkadaşlarını, sevgililerini, flörtlerini bir araya getirmek için, geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra gerekli olan işlem konusunda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun.